Halıların sihirli dünyasında dolaşmaya ne dersiniz? Haydi gelin birlikte uçalım diyorum.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizler için sektörlerin nabzını tutmaya devam ediyoruz ve bugün İzmir Menemen'deyiz. Menemen'de sektöründe marka bir isim ve rengarenk halıların bulunduğu efsane halıdayız. Yanımızda da işletme sahibimiz İsmail Bey bulunmakta. Bakalım bizlere sunulan hizmetlerle alakalı neler aktaracak. Merhabalar İsmail Bey, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkürler. Nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Bizler de iyiyiz. Teşekkür ediyoruz öncelikle bizleri ağırladığınız için. İsmail Bey, sektörünüze vermiş olduğunuz hizmetlere değineceğiz. Değinmeden önce sizleri tanıtalım izleyicilerimize. İsmail Bey kimdir ve halı sektörüne girişiniz nasıl oldu?
Halı sektörüne girişimiz, ben tekstilciydim. Bu kumaşın içerisinde olduğum için. İstanbul esnafıydım. İzmir'e geldiğimde çevrem bu işi yaptığı için buna girdim.
Kaç yılından beri peki?
2006.
2006'dan beri bu sektörün içerisindeyiz.
2006'da evet.
Burada kaç yılında kurduk firmamızı Efsane Halı olarak?
4 yıldır buradayım. Yani dükkan olarak 4 yıl doldurduk bu dükkanımızda. Çok şükür memnunuz.
Güzel. Peki biraz Efsane Halı'yı tanıtır mısınız bizlere? Ne tür hizmetler sunmaktayız?
Sadece hizmeti şudur, isteklerde fazla oyalanmıyoruz. Merinos grubundan olduğu için, Merinos destekli olduğu için sıkıntı yaşamıyoruz.
Hı hı. Hangi markalarla çalışıyorsunuz ve ne çeşit halılarımız var?
Merinos'un ve ev tekstilin tamamında çalışıyoruz. Sıkıntımız da yok.
Halı çeşitlerinden biraz bahsedelim o zaman. Ne tür halılarımız var? Modeller neye göre tasarlanıyor?
Modeller günün şartlarına göre tasarlanıyor. Mümkün mertebe bütçeye göre tasarlanıyor.
Hı hı.
O kadar yani.
Peki biraz hizmet anlayışınızdan bahseder misiniz bizlere İsmail Bey? Hizmet verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Müşteriyi memnun etmek için neler yapıyoruz?
Hizmet verirken doğruluğa dikkat etmeye çalışıyoruz. Mümkün mertebe yani yalan koymamaya çalışıyoruz.
Hı hı.
O kadar yani. Gerçekçi olursak geri dönüp müşteriler gelebiliyor. O kadar.
Ve verdiğimiz hizmetlerin de daima arkasındayız değil mi? Bir sıkıntı olduğu zaman
Arkasındayız evet tabii ki bizi yani tercih, bizim üstümüzdeki firmalar bizi tercih etmesindeki en büyük sebeplerden bir tanesi budur.
verdiğimiz hizmetin daima arkasındayız. Bir sıkıntı olduğu zaman bir müşteri, bir muhatap bulabiliyor.
Tabii.
Peki siz sektöre girerken neler hedeflediniz? Hedeflerinize ulaşabildiniz mi?
Hedef olarak değil de mümkün mertebe itibarsız kalmamaya hedefledim.
Hı hı.
İtibar hedefliyorum. Sadece hedef yani illa şu kadar zengin olayım, şu kadar param olsun, malım olsun, itibarım olsun.
En önemlisi o diyorsunuz.
Tek önemlisi.
Peki sektörünüz nasıl ilerliyor Menemen'de, memnun musunuz?
Memnun de yok, memnun değiliz.
Ne tür sıkıntılar yaşıyorsunuz?
Vurkaç taktiği var buralarda.
Hı hı. Biraz açar mısınız?
Saygısızlık var, vurkaç taktiği var. Yani şeyler takip edilmiyor. Esnaflar takip edilmiyor.
Hı hı.
Sadece bu.
El altından yapan mı var bu işi?
El altından derken dışarıdan mesela örneğin bir şeyci de sıradan ne bileyim Bozuk mal da getirip satabiliyorlar. Bir takipçisi yok.
Hı hı.
Menemen'in takipçisi yok.
Anladım.
Menemen'in halkını takipçisi yok. Yoksam sektörel olarak değil.
Bu konuda sıkıntılar yaşıyorsunuz. İnşallah bu sıkıntılar da giderilir diyelim.
İnşallah.
Tabii müşterilerin daha bilinçli olması lazım bu esnada. Bilindik, tanıdık yerlerden alınması her zaman daha önemli.
Tabii tabii marka. Marka ve bildik alındığı zaman zaten sorun yaşanmıyor.
İlerleyen günlerde peki var mı başka şube düşünceniz, yoksa burayla mı ilerleyeceksiniz?
İşte dedim ya, itibarsız olmuyor.
Sadece burayla o zaman ilerleyeceğiz.
Şu anda buradayız. Çocuklarımız gelişiyor. Belki büyümek isterler. Onlar da onların sorunu. <laughs> Bilmiyorum, biz buradayız yani.
Kaliteden ödün vermeden o zaman bu hizmeti devam ettirmek ilk hedefiniz.
Mümkün mertebe.
Son olarak peki buradan izleyicilerimize neler aktarmak istersiniz sizlerle alakalı?
Teşekkür ederim. Vallahi yeni tanıştık sizden. İnşallah iyidir. Arkası gelir.
İnşallah diyelim.
Yani karşılıklı faydalanırsak iyi olur derim.
Tabii tercih eden müşterilerimize de buradan teşekkür etmiş olalım. Devamlılığını da bekleyelim o zaman.
İnşallah.
Evet değerli izleyicilerimiz, bugün sizler için durağımız İzmir Menemen'di. Menemen'de sektörünün marka bir isim Efsane Halı'dan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü merkez stüdyolarına bırakıyoruz.